Merhaba arkadaşlar, Analiz Motor Eksper'den ben Umut Yılmaz. Bugün sizlerle nmax 155'i inceleyeceğiz. Satıcı arkadaşımızla alıcı arkadaşımız geldi. Motorumuzun eksperini yapın, ben bunu almak istiyorum dedi. Biz de beraber sizlerle inceleyelim. Bakalım neler çıkacak karşımıza, beraber görelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi motorumuzun satıcı tarafından söylediği 16 milyarlık hasar kaydı var motorumuzun. Ön taraftan hasar almış, yetkili bayide de yaptırılmış. Biz bunları inceledik. Bundan daha önemli bir konu var arkadaşlar. Motorumuz çalınmış. Motorumuzun çalındıktan sonra arkadaşımız çok şanslı bulunmuş. Herkes böyle şanslı olamaz arkadaşlar. Onun için size ufak bir tanıtım yapacağım. Şimdi elimde bir tane ürün var. Şu ürünü size göstermek istiyorum. Biraz reklam gibi olacak ama Apple AirTag bu. Bu cihaz arkadaşlar şu an piyasada 400-450 lira ama hayat kurtarır. Şimdi Apple kullanan arkadaşlarımız buna 400 ve 450 lira vererek sahip olabilir. İçinde bir sene giden bir pil var ve motorunuzun neresine koyarsanız bunu takip cihazı olarak kullanabilirsiniz. Bunu bunun içine de koyabilirsiniz. Bunun içine de koyabilirsiniz. Lastiğinizin içine de koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Apple'ın reklamını yapmak gibi oluyor ama kesinlikle reklamı değil de bize o kadar faydalı bir ürün çıkardı ki ben bunu mutlaka herkesin tanımasını istiyorum. Bu ürünü arkadaşlar her yere koyduğunuzda, sakladığınızda bunu bulamazlar arkadaşlar. Bununla da motorunuzu hemen bulabilirsiniz. Apple cihazı olan, Apple'a yakın bir yerde saklandığında bu ürün, herkesin cebinde hemen hemen Apple vardır. Ondan sinyal alarak cihaz kendini nerede olduğunu direkt gösteriyor. Artık 450 liraya motorunuzu koruyabilirsiniz arkadaşlar. Çok ucuz. Bunu size muhakkak tavsiye ediyorum. Motorunuz varsa bunu alın. Motorunuzu koyun, saklayın ve motorunuzu çalındığında elinizde kendiniz koymuş gibi bulup alırsınız arkadaşlar. Size bunu özellikle öneriyorum ondan dolayı. Şimdi geçelim motorumuza arkadaşlar. Ön tarafında hasar olmuş. Bu arada far değişmiş. Farımız değişmiş. Far yeni takılmış. Buradaki sinyallerimiz, amortisörlerimiz, çamurluğumuz, alttaki mesnetimiz, alt mesnetimiz, gidonumuz, Rüzgarlığımız. Bunların hepsi değişmiş arkadaşlar. Önden bir hasar almış. Ama bunlar hepsi orijinal Yamaha bayinde değiştiği için hiçbir sorun yok. Bütün ürünler orijinal. Tabii ki deformasyonlar var. Hemen bu arkadaşımız gelip bunu hemen kaza yaptıktan sonra satmamış tabii ki, kullanmış. Ama motorumuzun şu an için bir sorunu yok. Ön tarafta furş takımı dediğimiz gidonun şu dönüşü sağlayan içerideki bilyalarda bir sorun var arkadaşlar. Bunun değişmesi gerekiyor. Bunun da bir maliyeti var tabii ki. Bunu raporlarımıza yazıyoruz arkadaşlar. Zaten koruma demiri taktırmış. Motor güzel görünüyor arkadaşlar. 16 bin liralık bir hasarı var motorumuzun ama motorumuzda aslında bir motorsal bir sorun yok. 2019 model motorumuz. 2019 10 binde arkadaşlar motor. Motor çok yeni, çok güzel, çok diri. Ufak bir kaza geçirmiş. Başına zaten gelmeyen kalmamış. Bir tek üstüne uçak düşmemiş bunun. <laughs> Öyle diyeyim. Uçak düşseydi tamamdı zaten. Bütün belalar gelmiş. Ama motor mis gibi duruyor arkadaşlar. Şurada bir ufak hasarımız var gene. Deformasyondur bu. Bu kesinlikle kazayla ilgisi yok. Zaten kazayla ilgili her şeyi birebir orijinal serviste değişmiş. Ondan dolayı da şişirme bir hasar kaydı bulunuyor arkadaşlar motorun. Motorda şişirme bir hasar kaydı var ama motorda bir sorun yok. Yamaha'ya git, bana gelse mesela burada analiz motorda bu motoru 16 milyar orada yapıyor ya arkadaşlar. Şimdi biz burada muhtemelen bu motoru 6, 7, 8 en fazla 10 bin liraya kadar zaten işi bitiririz. Hasar kaydı bu kadar düşmüş olur aslında. 16 bin lira yüksek bir rakam bu söylediğim ürünlere göre. Hoş, motorun fiyatı çok yükseldi ama motorun bu arada şasisinde falan hiçbir sorun yok. Önden kaza görmüş bu motor. Ama amortisörler her şey orijinale değiştiği için hiçbir sorun yok. Bütün vidaları bak dokunulmamış bile, görüyor musunuz? Sıfır hata. Motor ilik gibi diyebiliriz size. İçi zaten güzel. Her bir şey yapılmış. Çantamız orijinal. Şimdi arkadaşlar motorun disklerine, lastiklerine baktım. Temiz. Zaten 10.000'de motor. Michelin lastikler var. Hiçbir sorun yok. Motorda zaten bir problem yok. Satıcı arkadaşımızın söylediği her şey doğru. Her şey normal görünüyor. Ön tarafa geldiğimizde arkadaşlar motorumuzu bir çalıştıralım. Siz de görün. Motorumuzun sesi güzel arkadaşlar. Ama şöyle Amerikan park yapmış arkadaşlar. Şunlar orijinal değil. Elektrik tesisatıyla ufak bir oynanmış ama güzel oynanmış. Aşağıdaki bunlar da orijinal değil. Alt tarafta gördüğünüz gibi çakarlar var arkadaşlar. Güzel yapmış arkadaşım. Şöyle özelliği var. Bu da çok güzel olmuş. Fark edilmemek pek mümkün olmuyor bunları taktığımızda. Ama orijinal değil. Elektrik tesisatıyla oynanmış ama güzel bir oynama olmuş. Başarılı bir çalışma yapmış arkadaşlar. Motorumuzda pek sorun yok. Dediğim gibi A'dan Z'ye inceledik. Aküsüne baktık, elektrik tesisatına baktık.
Aklınıza gelebilecek her yere gidonuna baktık, kilometre saatine baktık. Her şeyi inceledik arkadaşlar. Motorumuz çok temiz. Raporumuza bunları ekleyeceğiz arkadaşlar. Bundan daha önemlisi motor çalınmıştı. Söyledim size. Son olarak gene göstermek istiyorum AirTag'i size. Bunu araştırmanızı isterim arkadaşlar. Bunu araştırın. Çok pahalı değil. Artık motorumuzu koruyabileceğiz. Çok kolay koruyabileceğiz hırsızlardan. Bunu bir yere depoya bile atabilirsiniz. Yani bunu bulamazlar. Ama siz motorunuzu kesinlikle bulursunuz arkadaşlar. Şiddetle öneriyorum. Motorunuzu artık eskisi gibi yola bırakamıyorsunuz. Ne oluyor? Hop 2 saat sonra çalıyorlar arkadaşlar. Bu motosikleti kapalı garajda kilitliyoruz artık. Bu motor oldu 55 milyar, 60 milyar şu motor. Bu motoru korumak zorundayız. Eskiden 10 milyar, 15 milyar aldığımız motorları şu an 55-60 milyar aldık. Servet ödüyoruz. Servetimizi korumamız da Apple sayesinde çok kolay olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ben çok beğendim ürünü. Ondan dolayı herkesin tanımasını, herkesin ulaşmasını, herkesin araştırmasını şiddetle öneriyorum. Şimdilik bugün için teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.